İyi günler arkadaşlar. Takı Tasarım Atölyesi'ne hoş geldiniz. Bugünkü modelimiz bakır tel ve alüminyum telden yüzük yapma. Şimdi arkadaşlar ilk başta malzemelerimizi şu şekilde sayalım. Bakın elimde görmüş olduğunuz gibi şöyle kaplama tel olabilir. Veyahut bakır tel de olabilir. Elektrik telleri olur bir milim. Onlar da olabilir. Siz herhangi bir teli tercih edebilirsiniz fakat e, kalınlığı mutlaka bunun gibi olması lazım. Yani bu sıfır nokta bir milimdir. Yani bujitericilerden rahatlıkla temin edebilirsiniz bunu. E, bu telden e, olması gerekiyor bu işlemimizde. İkinci parçamız da şu şekilde. Bu alüminyum bir teldir. Fakat bunun bakırı da olabilir. Bugün e, beyaz çalışmak istedim. Ondan dolayı size bu şekilde bakır e, telleri tanıtıyorum. Alüminyum telleri. Bunların bakırları da olabilir. Bakın yapacağımız yüzüğün şekli şu şekilde olacak. Gayet güzel bakın duruşu falan. Turkuaz taşından, tabi doğal taşlardan oluşuyor. E, arzu eden istediği taşla yapabilir veyahut e, kristal kuvars e, olabilir. Pembe kuvars, onyx, havli, firuze, turkuaz veyahut e, normal boncuk da olabilir. Bu sizin tercihinize kalmış. Evet. Dedik ya bir milimlik şu şekilde telimiz. sıfır nokta bir milimlik şu şekilde yine bir telimiz olacak. Bunun uzunluğu yaklaşık arkadaşlar otuz santim falan diyebiliriz. Uzun olsa da sorun değil. Sonunda keseriz. Şöyle bir tane mutlaka pensemiz olması lazım. Çünkü bu işlemde en çok işe yarayacak pensemiz budur. Arkadaşlar. Yine bir tırnak makası lazım olacak. Ve normal bir pensemiz arkadaşlar. Evet, şimdi yapıma başlayalım. Ve tabii şunu unuttum. Bunu da hemen söyleyeyim. Bu, buna malafa dediğimiz bir alettir bu. Bu hem yüzük ölçümlerinde kullanılır hem de aynı zamanda yüzük kalıplarını üzerinde çıkartmaya yarar. İlk başta şöyle malafamızı aldık. Tabii ki yüzüğünüzün e, e, parmağınızın ölçüsüne göre bir yüzük alıp malafaya takıp, yani şu şekilde, mesela şöyle diyelim. Şu şekilde taktık diyelim. E, bu şekilde ölçüsü neyse bu ölçüyü kaçırmıyoruz. Şuradan tutuyoruz. Bakın. Şu şekilde yapalım arkadaşlar. Ölçümüz şuradaydı. Hemen. Bunu bu şekilde tutuyoruz bakın. Şöyle daha net sizin için göstereyim. Şöyle bir kere büküyoruz. Ama hiç bırakmıyoruz bakın şu tarafı. Şu tarafı hiç bırakmıyoruz. Şu parmağın olduğu yer. Bir kere daha büküyoruz. Ve bu şekilde yine büktükten sonra bakın geldim. Geldim ve şu şekli elde ediyoruz. Yani yay şekli dediğimiz şu şekli elde ediyoruz. Gördüğünüz gibi gayet basit. Evet. Şeklimizi elde ettik. Evet.
Şimdi sıra geldi ikinci işleme. İkinci işlem de bakın bükme işlemidir. Yani buraya sekiz milimlik taşımızı koyma işlemidir. Onu da şu şekilde yapıyoruz. Bakın ölçümüz yaklaşık şöyle iki santim kadar. iki santimdir bakın şurası. Tam ortayla birleşen bölümle tutun. iki santimden kesin. Ve şu şekilde yuvarlak dediğimiz o penseyle şöyle yapıyoruz bakın. Şu, şuradan tutuyoruz. Bu şekilde yavaş yavaş. Evet bakın bu şekilde yaptıktan sonra elimizle şu şekilde bastırıp birinci şeklimizi ortaya koymuş olduk. Şimdi sıra geldi ikinci şeklimizde. İkinci şeklimizde arkadaşlar bu da çok önemli çünkü bakın şurada göstereyim. Eğer bunları bundan ortalanmasını istiyorsak veya bu bölüme çok dikkat etmeliyiz. Yan olursa hiçbir kıymeti olmaz. Ondan dolayı burayı daha çok daha dikkatli izleyelim. Evet. Şöyle biraz daha yakınlaştırayım ben sizin için. Evet, böyle daha iyi oldu. Evet. Şimdi arkadaşlar bakın şu ölçüyü gördük. Tam şu yuvarlağın bitiminden şöyle şu kadar diyebiliriz. iki milim kadar gerisinden şu şekilde pensemizi takıyoruz. Bakın taktık ve büktük arkadaşlar. Evet, geriye doğru büktükten sonra hiç bırakmıyoruz bakın. Bunu aynı şekilde alıp bu şekilde tekrar aynı yerine büktük. Ve tekrar bunu bakın bir daha yerine yerleştirdim. Ve çıkan şekli şimdi size göstereceğim. Bakın çıkan şekil böyle oluyor. Gördüğünüz gibi basit. Ve bunu aynı şekilde penseyle hop bu şekilde oturtturmuş olduk. Evet, ikinci işlemimiz de tamamdır. Üçüncü işlemimize gelirsek arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu son, şöyle tırnak makasının ucuyla gösterirsem çok daha iyi olacak. Son şu kıvırdığımız yer vardı ya, şu kıvırdığımız yerin şöyle yine aynı şekilde iki milim fazlalığından kesiyoruz. Şu şekilde göstereyim size. Evet. Kestikten sonra pensemizi alıyoruz. Pensemizin ucuyla bakın. Görebiliyorsunuz değil mi? Şöyle yapayım o zaman daha iyi görelim. Ucuyla tam böyle ortasına gelecek şekilde kıvırıyorum. Yani ne oldu şimdi? Bakın yılan deseni oldu. Gördüğünüz gibi. Bunu elde ediyoruz. Yapılışını gördünüz. Eğer kaçıranlar olursa tekrar geri alır, tekrar izleyebilirler. Gelelim ikinci bölüme. İkinci, ikinci bölümde bakın şuradaki aramızın Şu aramızın biraz açık olması gerekiyor. Daha kolay olması için. Kapalı da olsa olur ama daha kolay olması için. Şimdi telimizden şu şekilde kırk santim kadar alıyoruz bakın. Yani toplamda şu kadar bir şey. otuz beş kırk santim. Bunu kesiyoruz. Ve yüzümüzü aldık. Bakın. Hafiften şunu yukarı kaldırıyoruz açılsın diye. Şu telimizi şu şekilde koyup şuraya tam koyup şu elimizle tutuyoruz. Şöyle bir, iki, şöyle üç diyoruz arkadaşlar ve bakın şöyle bunu tekrar bu şekilde geriye yatırıp bunu da bu şekilde alıp altta kalan kısmı şu şekilde şöyle tırnak makasıyla kesiyoruz. Evet, bu işlemimiz de tamam. Ve şimdi doğal taşlarımıza gelelim. Çek, tabii çek kristali de olabilir arkadaşlar. Bu arada lambam düştü. Onu hemen kaldıralım. Evet. Bakın doğal taşlar var çeşit çeşit. İsteyen kristal de olabilir. Bakın çek kristalleri olabilir. Şu şekilde. Elinizde olan boncuklar olabilir. Yani tercih sizin. Önemli olan güzel bir şeyin ortaya çıkması. Evet, bunu büktükten sonra arkadaşlar, tabii e, ilk başta ben malzemeleri say- sayarken herhalde kaçırdım. Tabii taşlarda e, şöyle diyelim, sekiz milim taşımız da gerekiyor. sekiz milim taş olması gerekiyor. Taş değil de boncuk da olabilir ama mutlaka ki sekiz milim, on milim de olabilir. Şöyle yuvarlak e, boncuğumuzun olması gerekiyor. Ve onlardan dört milimlik boncuklarımız gerekiyor. Bakın. Şimdi aldığım, şöyle ben size şöyle göstereyim daha yakın. Şöyle netleştirelim. Evet. Şu şekilde taktıktan sonra getiriyoruz. Bakın şu şekilde. Bunu ön tarafa alıyoruz büktüğümüzü. Bu şekilde bir tane alttan geçiriyoruz. Bakın şu alttan. Gördüğünüz gibi alttan geçirdik. Ve sıkıca çekiyoruz ve bir daha geçiriyoruz bunu. Arkadaşlar. Evet, bir daha geçirdikten sonra burada çok güzel bir işlem var. Tabi biraz e, ilk başta zorlanabilirsiniz ama biraz pro yapınca emin olun hepiniz yapacaksınız. Burada pense kullanmamıza gerek yok. Daha doğrusu biz atölyemizde bunlar için pense kullanmıyoruz. Çünkü elimiz artık alışkın. Bu şekilde tutuyoruz. Yuvarlak yapacağız bakın. Yani e, rüzgar gibi, gibi yuvarlak bir şekil yapacağız. Bu şekilde tuttuk, yuvarladık. Bakın elimle bastırıyorum. Ve yuvarlağın etrafında dolanmaya başlıyorum.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz gayet güzel şekiller ortaya çıkmaya başladı. Ve şimdi bu şeklimiz ortaya çıktı. Bakın şeklimiz şu. Evet. Ve bunu hemen alıyoruz buradan. Bu şekilde alttan fazla sıkıştırmadan getiriyoruz. Şöyle bu taraftan çıkartıyoruz. Arkadaşlar şuradan çıkarttık. Ve şimdi dört milimlik taşlarımıza bakalım hemen. Evet. Şöyle buraya da ne kullanalım? Elimizde ne varmış? Hmm, pembe kuvars. Kristal kuvars olabilir bakın. Evet. Kristal kuvars kullanabiliriz. dört milimlik kristal kuvars dediğimiz gibi. Veyahut da boncuk fark etmez. Biz bugün kristal kuvars kullanalım. Veya karışık da olabilir. Arzu ederseniz karışık renkli de olabilir elbisesi, elbisenize göre. Bakın bunu geçirdik. Bu şekilde yapmıştık. Şöyle büküyoruz yine tekrar şeklini. Ben bugün karışık yapacağım. Bir dakika şimdi şöyle yapalım. Evet. Çok fazla da rengimiz kalmamış tabii, almamız lazım. Şöyle bir tane daha akik koyalım. Bakın hiçbir işlem yapmadım. İki tane ard arda sekiz milim koydum alttan çıkarttıktan sonra. Ve bunu ne yapıyoruz şimdi? Şöyle yakınlaştıralım. Evet. Bu şekilde bakın. Şu şekilde bastırarak alttan bir tane alıyorum. Evet. Alttan bir tane aldık. Ve bakın şeklimiz yavaş yavaş ortaya çıkmaya başladı. Evet. Gördüğünüz gibi yakından da göstereyim şöyle. Ve şimdi aynı yuvarlaklığın küçüğünü bakın şurada yaptığımızın ufağını şurada yapıyoruz. İki kere ve üç kere bükmemiz yeterli. Şöyle bir. Şöyle iki yaptıktan sonra bakın şuradan geliyorum. Şu iki taşın ortasından şuradan alttan alıyorum. Şuradan çekiyorum ve aradan giriyor bakın. Evet. Şimdi buradan yine tekrar getirdim. Bakın gördünüz değil mi? Tekrar buradan getirdik. Şimdi tekrar bir taş daha takıyoruz. Bu sefer ne olsun ne olsun. Şöyle havlit taşı olabilir. Evet. Bir tane de havlit takalım.
Evet, şöyle bir tane daha havlet taşı taktık. Şimdi bunu taktıktan sonra da aynı yuvanın altından, bakın altından geçiriyoruz. Bir, iki kere geçirsek sağlam olur. Şöyle iki. Şimdi aynı şekilde burayı da elimizle bakın şöyle tutuyoruz. En son bölümde ben size bunu bir daha göstereyim unutmazsam. Şu şekilde tutup bakın elimizin ortasıyla, evet. Ne yaptık şimdi? Şu şekilde geldik ve şu aradan takıyoruz. bir, iki, üç, dört, şöyle beş dedikten sonra öteki, öteki taşımızı takıyoruz bakın bir daha. Evet, şurada bir tane daha yıldız taşımız varmış. Onu da takalım. Kutular ufak olunca turkuaz taşı geldi elime, onu takalım, hiç gerek yok. Dediğim gibi siz istediğiniz renkte kullanabilirsiniz. Bunu da bakın şu şekilde aldık. Arkadaşlar tekrar özür dileyim. Tekrar biz şu an sarmayı ters yaptık. Sarmamız şu şekilde olması gerekiyor. Yani bu şekilde değildi de bu kıvırdıktan sonra alttan alıyoruz arkadaşlar. Normalde biz bu işleri seri yapıyoruz atölyemizde. Fakat insan uzun süre e, başka işlerle de meşgul olunca haliyle unutuveriyor. Evet, gördüğünüz gibi aynı şekilde buraya geldi bakın. Şimdi yine aynı şekilde alttan telimizi alıyoruz. Bu şekilde büktük. Şu şekilde büküyoruz. İki tane düğüm attıktan sonra işlemimiz neredeyse bitti sayılır arkadaşlar. Bakın şeklimiz yavaş yavaş ortaya çıktı. Ve şu şekilde yine aynı şekilde buraya yapıyoruz. Ve şu ortadan geçiriyoruz. Alttan bir daha geçiriyoruz. Görmeyenleri bir daha göstereyim ben. Bakın kıvırdıktan sonra iki taşın ortasından geçirdim. Ve en ortadan aldım. Ve buradan sonra şöyle çektim. Yaklaşık iki santim yine şuradan kesiyorum. Evet, kestikten sonra düz pensemi alayım hemen. Evet, neredeydi? Evet, düz pensemiz. Evet, düz pense burada. Düz pense yardımıyla en ucunu bakın şu şekilde kıvıracağız. Şöyle netleştireyim sizin için. Evet.
Bu şekilde büke büke gidiyorum. Evet. En son işlemi de elimizle yapıyoruz. Şöyle penseli büktükten sonra elimizle bastırıyoruz. Aradaki boşluğu da kaybetmiş oluyoruz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi gayet şık, güzel bir yüzüğümüz oldu. Hem doğal taş hem vücuda faydası olan taşlar oluyor. Hem de güzel bir e, renk kombinesi. Tabi siz istediğiniz e, renk kombinesini yapabilirsiniz. İstediğiniz taşı kullanabilirsiniz. Önemli olan burada yüzüğün şeklini anlayabilmek, yapılışını anlayabilmek. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için herkese teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler. İnşallah bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.